Ayhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir umarım.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir Ramazan ayında sizleri ağırlıyoruz ve beslenme konuşacağız. Sağlıklı beslenme konuşacağız sizlerle.
Evet.
Önce size yakından tanımayanlar için bir kısa sizi tanıyabilir miyiz?
Ah, birkaç tane tanımaları için özellik verebiliriz. 4 tane kitabın yazarıyım. Sağlıklı beslenme, tıbbi aromatik bitkiler ve süper gıdalar üzerine. Aynı zamanda Türkiye'deki ilk meslek kuruluşu Aktar ve Baharatçılar Dernek Başkanlığı yaklaşık da 20 yıldır yapmakta olan, bildiklerini insanlara aktarmaya çalışan, sağlıklı yaşam adına bir bireyim, toplumun bir insanıyım.
Çok güzel. Peki sağlıklı yaşam ve doğal beslenme konularıyla ilgili en dikkat etmemiz gereken konularla bir başlayabilir miyiz?
Hı hı. Canlı gıda yemek lazım. Düzgün temiz gıda yemek lazım ki günümüzde en zor ulaşımı olan şeylerden ve en kıymetli şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Çok dünyanın giderek maddesel anlamda çok maddeci olduğu dönemde kılığa, kıyafete ve markalara değerin çok üst düzeyde verildiği, aslında bizi biz yapan, bedenimizi beden yapan, hücrelerimize kadar işleyen gıdalara çok önem vermiyoruz.
Yani ayakkabıya, çantaya, kıyafete, her şeye para veriyoruz diyorsunuz ama güzel gıda seçimine maalesef.
Ama gıdada aynı hassasiyeti, bu içtiğimiz suyun canlı olması, yediğimiz gıdanın canlı olması, çok fazla endüstri tarafından oynanmamış, bozulmamış olması, kaliteli, doğru, temiz pestisitler bakımından artık zehirsiz diyemiyoruz ama en az zehirli olan gıdalara ulaşmak bu işin çıkış noktası olması diye düşünüyorum gerekiyor.
Şu anda güncel aslında belki sosyal medyanın da gücü, belki pandemiden sonrasındaki süreçte de insanlar biraz daha sağlıklı beslenme konusuna önem vermeye başladılar diye ben çevremde de gözlemliyorum.
Hı hı. Evet, tabii tabii.
Fakat hala çok ciddi hatalar yapılıyor.
Şöyle aslında son 10 yılla arada çok inanılmaz fark var. Yani 2016 yılındaki süper gıdalarla ilgili kitap 9 yıl olmuş yazdığımız zaman işte ilk eliminasyon diyetini orada yazdık. Pek çok şey yazdığımızda insanlar bu ne diye çok şaşırıyorlardı. Pandeminin bir tek faydası bu olmuş olabilir. Yani algıda seçicilik, sağlıklı şeye ulaşmak, daha çok okumak. Bakın en büyük sıkıntımız bu. Daha çok okumak. Evet, pandemide bu sokağa çıkma yasakları, sosyal hayatın kısıtlanması insanları biraz daha okumaya, kıymetini anlamaya başladık.
Canımızın da kıymetini bilmek, değil mi? Evet, evet.
Biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Daha alınacak çok yol var. Maalesef çok yol var. Ama bu sadece biz tüketici olan son tüketiciler bireylerin değil, tarladaki ilk tohumu eken köylüden, aradaki nakliye yapan kamyonetçiye, hasadı yapan yine işçiden, burada hazırlanıp bize gıda olarak sunulmasındaki bütün aktörlerin hepsinin çok ciddi anlamda biraz daha eğitilmesi, biraz daha bilincinin artması gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu kadar kıymetli güzel kitaplarınız var, bu kadar güzel çalışmalarınız var. İnsanlarda gözlemlediğiniz en sık yapılan hatalar sizce neler? Hani sıralamak gerekirse.
Bir, okumamak. Bunu hep söylüyoruz. Yani mübarek Ramazan ayı da aslında bizim kitabımızın da ilk kelimesi oku diye başlıyor. Aslında kimsenin bizim okumamıza ihtiyacı yok. Okumaya bizim ihtiyacımız var. Bu da cahil kalmama, aldatılmama, daha algıda seçici insanlar olmamız, kendimizi kullandırmamız ve iyiye kolay ulaşabilmemiz adına okur yazarlık bu anlamda çok önemli. Bir de gıdanın ve sağlığın popülerliği olmaz. Popüler kültür gibi bir basit 3 günlük çıkmış şarkı gibi dinleyip tüketmek olmaz. Gerçek bilgilere ulaşmak lazım. Sosyal medya burada bir takım farkındalıklar yaratsa da ama aslında alıp getirdikleri daha mı çok, ben öyle düşünüyorum.
Evet, doğru bilgiye de ulaşmak değil mi? Çok önemli.
Çok zor. Biz yıllar önce dernek olarak bununla ilgili bir çalışma yapmıştık.
Hı hı.
İnternetteki bilgilerin doğruluğunu teyit edelim diye bir tarama yaptırmıştık.
Hı hı.
%84'ü yanlış çıkmıştı bilgilerin.
Hı hı.
Bu çok korkunç, çok büyük bir rakam.
Hı hı.
Günümüzde de insanların ahlak erozyonu sebebiyle çok fazla insanları manipüle etmesi, ürünlere kanalize etmesi, gerçek olmayan vaatler, umut tacirliği,
Bir takım ilaçlar, bir takım çok gereksiz değil mi?
gereksiz ilaçlar, gereksiz takviyeler, bir takım yasaklanmış maddelerin bitkilerle perdelenerek takviye gıda adı altında insanlara verilmesi diye başlıyor.
Evet.
Çok fazla var.
%84 çok ciddi bir oran değil mi?
Çok, çok. Onun için çok iyi okumak lazım, iyi kaynaklar seçmek lazım. Hep şunu söylüyorum. Size bir şeyi kullanın diyen insanı iki kere ben de dahil olur.
Kim?
Kim bu? Bunu bir sorgulayın. Bu adamın misyonu ne, bugüne kadar neler yapmış, eğitimi ne?
Eğitimine.
Dönün öteki tarafta da size bir şey kullanmayın, aman bu çok zararlı diyen adamı sorgulamayın. Bakın tam tersini söylüyorum. Çünkü size eğer ben bir şey kullanmayın, yapmayın diyorsam benim bundan bir kazancım olamaz. Ama sizi bir ürüne kanalize ediyorsam illa bunu kullanın, bu ölümden başka her derde deva, alın muhakkak tüketin diyorsam ticari bir kaygı olabilir. Gerçeği de söylüyor olabilirim ama ticari kaygı olabilir. Onun için bunlar küçük nüanslar ama bizim doğruyu bulmamız adına, doğru tüketici olmamız ve doğru ürünleri kullanmamız adına çok önemli diye düşünüyorum.
Sosyal medyanızda Ayhan Bey, ben de takip ettim sizi. Çok güzel faydalı böyle hap bilgiler de var aslında. Fakat mesela 4 tane kitabınız var önümde. İlk başlayanlar ve hani bu konuya önem veren insanlar için hani dördünün arasından hangisini ilk alıp başlasınlar bilinçlenme sürecine, hangisini önerirsiniz?
Evet, şöyle ilk önce Doğadaki Sağlık. Benim en eski kitabım 2012.
Hı hı.
Yani 13 yıllık bir kitap.
Bu. Hı hı.
Hatta önümüzdeki günlerde bu kitap ikiye bölünerek
Hı hı. Hı hı.
İki seri halinde ama yenilenmiş baskısı yapılacak.
Hı hı.
Daha update edilmiş bilgilerle.
Hı hı.
Çünkü bu tıbbi bitkiler hepimizin evinde kullandığı, aslında birçoğunda baharat diye tükettiğimiz bitkiler. Yani aslında pek çok ilaçtan daha faydalı olan karabiberi aslında biz baharat olarak tüketiyoruz ama çok güçlü bir tıbbi bitki. Yine keza kekik, yine adaçayı, zencefil, zerdeçal gibi bitkiler
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
müthiş derecede özellikleri var.
Çörek otu.
Çok bunları bilmek. Zaten kullanıyoruz ama tam doğrusunu biliyor muyuz? Neyle beraber kullanmamamız gerekiyor?
Doğru da kullanmak gerekli.
Doğru da kullanmak gerekiyor. Çok önemli. Ondan sonra diğerleri gelebilir.
Hı hı.
Süper gıdalar çok yeni bir kavram ama bugün herkes süper gıda kavramını kullanıyor. Çok özel bir kavram o da.
Evet. Evet.
Açmak gerekirse kısaca süper gıda ne, çok soranlar oluyor.
Hı hı.
Süper gıda sizin bedeninizin ihtiyaç duyduğu her şey size süper.
Hı hı.
Eğer sizin vücudunuzda kalsiyum çok eksikse keçi boynuzu sizin için süper gıda.
Hı hı.
Belki benim için değil ama sizin için süper gıda.
Hı hı.
Keza eğer D vitaminine ihtiyaç duyuyorsanız, güneşli bir ülkede değilseniz ve ben doğal yoldan D vitamini almak istiyorum diyorsanız, güneşte kurutulmuş sebzeler D vitamini deposudur.
Bu çok önemli değil mi? D vitamini aslında kış aylarında her ülke için bence, yani güneş görmeyen.
Basit, evet, geçerli, ülkeler için geçerli.
Hı hı. Ne dediniz? En çok neye yöneliyorsunuz bu aşamada?
Mesela güneşte kurutulmuş bütün sebzeler D vitamini deposudur. Aynı insan gibi güneşteki kurutulan meyveler bedeninde toplar ve insanoğlunun en eski kullandığı gıda saklama metodudur.
Hı hı.
Siz kalkıp dondurulmuş ya da konserve edilmiş ürünler tüketmek yerine güneşte kurutulmuş sebzelerle yemek yaparsanız hem sağlıklı yemek yemiş olacaksınız hem de aynı zamanda ufak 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 sistematik olarak bitkinin gövdesinde depolanan D vitamini tüketeceksiniz. Böylelikle D vitamini seviyeleriniz en az seviye. Yani ikinci bir işlem yapmayacaksanız eğer bunları biliyorsanız.
Hı hı. Bu bağışıklık sistemi konusu aslında, yani antioksidandan zengin beslenme benim de çok ilgimi çekiyor.
Hı hı.
Çünkü bağışıklık sistemi düştüğünde biliyorsunuz ki hepimiz çok kolay hasta olabiliyoruz. Bu da tabii ki iş hayatımız, varsa çocuğumuz, hani bütün düzeni etkiliyor.
Evet.
Yani en çok bağışıklık sistemimizi güçlendirecek özellikle mevsim meyvesi olarak ya da yine sebzesi olarak, besin olarak önerebileceğiniz şu aylarda bizlere var mı tavsiyeleriniz?
Var tabii. Şöyle söyleyeyim. Bir kere bunun takviye edici formları da var. Süper gıda formları da var. Bu dediğim gibi çok göreceli bir kavram. Sizin bedeninizin neye ihtiyacı olduğuyla çok alakalı. Mesela bizim ülkemizde yetişen süper gıdalar var. Şöyle diyeyim. Antosiyaninler grubundan, yani kırmızı boyar madde. İşte çilekte var, ahudududa var. Bir gömleğimize geldiği zaman nasıl kıpkırmızı yapıyor. Hatta o lekeler çıkmıyor. Karadutta var. Mor renk. Evet, yaban mersininde var.
Yaban mersininde,
Keza aynı şekilde. Bunlardan yanaysa mesela kırmızı pancar keza.
pancar.
Çok basit işte dut olabilir, kızılcık olabilir. Çok yüksek oranda mesela aynı zamanda da bünyesinde C vitamini barındırır. Antosiyaninler bakımından yaban mersini bundan 10 yıl öncesine kadar bildiğimiz çok güçlü bir antioksidandı ama makuberi denilen Şili'de yetişen çok özel kiraza benzeyen bir meyve var. Yaban mersininden 15,5 kat daha fazla antioksidan içeriyor. Bizim sumak aslında baharat olarak baktığımız salatalarda soğanın acısını alması, onu ekşitmesi diye kullandığımız ama yarım çay kaşığının yetişkin bir insanın günlük antioksidan ihtiyacının tamamını karşılayacak antioksidanlarla donatılmış olması çok önemli. Ama ne var günümüz şartlarında? İşte endüstrileşen gıda var. Nasıl işlenmiş sumak? Bu sumağın içinde bakın Tarım Bakanlığı sürekli ifşa listelerini yayınlıyor. O kadar çok büyük market markalarında satılan üründe o kadar çoğunda boya çıktı ki sumakların ya da kırmızı toz biberlerin ya da kekiklerin içinde yabancı madde çıktı ki bunlara nasıl ulaşacağız? İşte iyi bir kaynak, yani iyi bir kitap elinizin altında olduğunda işte bu kalite kavramlarını, bu standartlarınızı da siz kendinizde oluşturuyorsunuz ve dolayısıyla da aldatılmıyorsunuz.
Yani denetimlerin biraz artması mı acaba?
Şu an iyi, şu söyleyeyim.
İyi mi?
Şu an iyi söyleyeyim.
Çok iyi.
Dönem dönem Tarım ve Orman Bakanlığı ile en ters düşen insanlardan bir tanesi olarak bunu söylüyorum. Şu an iyi, bugünkü ifşa listelerinde anlık olarak yayınlanması, tüketicilerin korunması adına çok, bilinçlenmesi adına çok iyi.
Bilinçlenmesi.
Ama hala şeyi ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ceza miktarlarının çok daha çok artması taraftarıyım.
Hı hı.
Yani o kadar büyük caydırıcılık söz konusu olması lazım ki, hatta daha önceki, şimdiki bakan için söylemiyorum ama daha önceki bakanlarla yaptığımız görüşmelerde meslek örgütü başkanı olarak hep söylediğimiz ticaretten men yasasının gelmesi lazım. Bu ülkede eğer ahlak sorunu varsa ticarette yapılan insanları aldatma, bu sadece baharat ya da tıbbi aromatik bitkiler için geçerli değil. Et için de geçerli, balık için de geçerli, kuru yemiş için de geçerli, bakliyat için de geçerli. En temeli çocuklarımızın beslenmeleri için kullanılan maddeler için geçerli.
Maalesef.
Kanıtlandığı takdirde ve mahkemeler tarafından tespit edildiği takdirde, Avrupa'da bunun örnekleri var. Daha önce biz bunu sunduk. Yasaklanması lazım. Bu ticaretten gitsin başka herhangi bir şey.
Hı hı.
Demircilik yapsın, inşaatçılık yapsın. Ama gıda işi, yani insanların mecbur almak zorunda oldukları, yaşamlarını idame ettirmek için mecbur oldukları şeylerin alışverişinde, ticaretinde bulunmasın.
Hı hı. Bu hassasiyetle aslında bu işe bakıyor olmak gerekiyor.
Hareket etmek lazım.
Doğru.
Kesinlikle.
Özellikle raf ömürlerini uzatmak için değil mi? İçerisine birçok ek kimyasallar mı konuluyor?
Maalesef. Konuluyor tabii, var. Mesela
Yani organik diye alıyoruz. Gerçekten organik mi?
organiklerin şöyle Diyelim ki 10 tane evinize gıda aldınız.
Hani bu da
Bu 10 tane gıdanın içinde 5 tanesinin kötü ya da sahte çıkma ihtimali varsa bunu organik alıyorsanız bu inanın ki bir. Niye?
Hı hı.
Şimdi hem bunu Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yetkili birimleri denetlerken aynı zamanda uluslararası sertifika kuruluşları var. Sertifika kuruluşları da denetliyor.
Hı hı.
Yani çifte denetim mekanizması olduğu an ürünün tarladan çıktığı andan itibaren nakliyesinden size ulaşıp paketlenip son tüketiciye ulaşana kadar bir silsile var, bir kontrol zinciri var.
O halde öncelikli olarak biz organik alıma yönelelim.
Organik alma. Dikkat edeceğiz, yönelelim. O çok önemli.
Hı hı.
Orada ona dikkat etmemiz lazım. İki, burada işte son ifşa listeleri çok büyük marka olması, o olması, bu olması. Hayır, ben öyle düşünmüyorum. Tam tersi. Eğer alabiliyorsanız küçük üreticilerden, köylülerden <laughs> direkt almaya çalışın.
Hı hı.
Yani bu kastettiğim, evet alabiliyorsanız varsa böyle bir imkan.
Direkt değil mi? Bahçeden.
Mesela yol üzerindeki satılan hiçbir şey söylemiyorum. Bakın bunlar hepsi hariç. Bunlar inanılmaz ticarileşmiş ve kontrol mekanizmaları evet burada hiç çalışmıyor. Mesela ben bunun örneğini çok yaşadım. Ayvalık'tan bir kere gelirken İstanbul'a yol üzerinde her noktada göya köy satışı, köy ürünleri satışı yapan yerlerde çadırvari karadut şurubu sattıklarını. Ama sonra hadi bir tane ver dediğimde, özellikle merak ettiğimde arkadaki yapay konsantreye su katarak insanlara verdiklerini ve
Hı hı. Ay ne kadar üzücü.
bütün Ayvalık'taki karadut ağaçlarındakileri toplasanız oradaki bir satış noktasını sattığı rakamı çıkartamadığım bir gerçek. Yine nar ekşileri keza aynı şekilde değil ama. Girin köyün içine. Mesela ben aracımla yolculuk yaparken yol üzerinde hiçbir yerden yemek yemem.
Hı hı.
Yoldan çıkarım, küçük bir beldeye girerim, otururum ve izlerim oradaki esnaf, oradaki halk nerede yiyor. Onu takip ederim.
Hı hı. Hı hı.
Onlar hata yapmazlar. Onlar çünkü zamanla eliminasyonu çok iyi yapmıştır ve doğru yere uğrarsınız, kalkar orada doğru ürüne ulaşırsınız. O kadar yazlık yerlere gidiyorlar, gezmelere gidiyorlar. Burada direkt üreticileri bulup direkt kendilerinden almak. Hatta emin olun, bakın emin olun, çoğu yerde pazarlarda satılan ürünler bile o büyük dev hipermarketlerde satılanlardan daha kalitelidir. Derseniz ki niye? Mesela ambalajlara baksınlar, ambalajların üzerinde Radura işareti vardır. Çok sevimli ve sempatik bir işaret gözükür. Yeşil güneşe karşı kollarını açmış iki tane yaprağı görürsünüz. Ama bu Radura işareti aslında ürünün raf ömrünü uzatmak için o ürüne radyasyon verildiğini gösterir.
Hmm.
O ürün, o bakliyat diyorsanız onu artık yaşamıyordur. Çünkü radyasyona tabi tutulmuştur. İçindeki ne kadar larva veya canlanma ihtimali olan organizma varken hepsini yok etmişsinizdir.
Bu işareti ben görmek istedim şu an. Nasıl bir şey acaba? Bilmeden alıyoruz yani bilinç.
İnternete yazsınlar, evet, Radura yazıp arama motorunda Radura yazdıktan sonra görsel aramalarda görecekler. O kadar sempatik, o kadar güzel, hoş bir işaret ki. Bu sizin tercihiniz ama siz hamileyken Röntgen çekilen odaya bile girmiyorken sistematik olarak her gün radyasyona tabi tutulmuş ürünleri yemek ister misiniz?
Tabii. Ne kadar üzücü değil mi?
Bu size bırakılmalı veya dünya kadar içerisine koruyucu katkı maddesi. Amaç ne? Markete ulaşana kadar bozulmasın, marketin rafında bozulmasın ve bana iade gelmesin. Endüstrileşen gıda zaten size bunu emrediyor. Dolayısıyla birçok yerde pazarlarda ürünlerin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Büyük bir zincir bu tabii ki.
Çok.
Dediğiniz gibi birçok aşaması var. Lojistik ayağı var, paketlemesi var, işte yine aynı şekilde satışı var ve hani bir şekilde destekleniyor.
Tabii.
Markalar da çok güçlü.
Kesinlikle. Ve şunu söylüyorum hep, bakın ben bir tam gıda üreticisi değiliz aslında.
Hani
Süper gıda, takviye edici gıda ve tıbbi aromatik bitki üretiyoruz ama şu çok önemli. Hep söylerim bir gıda üreticisi olarak. Sizin evde hazırladığınız hiçbir şeyi aynı kalitede ben size sunamam.
hı hı.
Olmaz doğanın ben kendim yapmak istesem bile kafamı çevirdiğimde o işe emanet ettiğim insanlar var.
Hı.
Siz de onun temizlik derecesinin hijyen algısının aynı olduğunu kim iddia edebilir? Hiç kimse iddia edemez.
Şimdi günümüzde tabii o kadar zorlaştı ki mesela ben çok yoğun tempoda çalışıyorum.
Hı hı.
Artık hani insanlar da bir yere güvenmek istiyor, bir şeye güvenmek istiyor. Hani iyi bildiği bir markete de güvenmek istiyor.
Evet. Kesinlikle.
Ve bu kadar da zaman yok aslında. Sabah kalk koştur koştur bir hayat başlıyor. İşte çocuk da var, iş de var vesaire. Derken hani bu arada beslenme diye bir şey birçoğu zaman maalesef, yani ben kendim için söylüyorum. Bu benim için ikinci, üçüncü planda kalıyor.
Yok aman yapmayalım. Yani bu birinci, özellikle çocuk varsa, bakın özellikle çocuk varsa.
Evet.
Şimdi ben kendim mesela örnek vermek gerekirse mağazalarda, kendi mağazalarımda biz kolajen satıyoruz. Biliyorsunuz son 5 yıldır da bir çılgınlığı yaşanıyor ama benim söylediğim hep bir şey var. Sizin iyi yapılmış, evinizde kendinizin hazırladığı, güvendiğiniz bir kasaptan aldığınız, kemikle yaptığınız, evet, kemik suyunu hiç kimse size sunamaz.
Bunu hep yapıyorum ben. Hı hı.
Ve bunu evde hazırlayın. Gidip işte dünya paralar kolajene vereceğinize bunu yapın dediğimde bir grup insan sosyal medyada mesela saldırmaya başladılar. Sevgili Emel'in YouTube sayfasında bir program çekmiştik. Özellikle bazı meslek grupları. Vay efendim, kemiklerin içerisinde yapılan testlerde, yapılan çalışmalarda ağır metal bulundu. Hayvanlar hazır yemek yedikleri için hayvanlarda ağır metaller kemiklerinde, velev ki diyelim doğru. Arkadaş, sizin sattığınız kolajenlerdeki hayvanlar Mars'ta mı yetişti?
Nereden geldi onlar? Aynı yemeği yedi onlar da. Yani insanlara sağlık adına her şeyi paraya havale etmek çok doğru bir yaklaşım değil. Ama maalesef demin de başında da söylediğim gibi programın ahlakla ilgili ciddi problemimiz olduğu için bizim biraz millet olarak bu özellikle mukaddes günlerde biraz daha insanları vicdanlarıyla hareket etmeye, özellikle yemek ve içmek zorunda olduğu şeylerle insanları sınamamaya, daha bir ciddiyet, daha bir insancıl olmaya davet ediyorum.
Evet.
Bunu diyebiliriz.
Peki bu güzel ayda o halde bize sahur için ve yine aynı şekilde iftar için oruç tutan sevgili seyircilerimiz için en azından bizleri destekleyecek önerileriniz var mı beslenmeyle alakalı, neler alabiliriz?
Ah, tabii olur. Mesela şöyle, benim de yeni yeni keşfettiğim akasya gamı ya da akasya sakızı dediğimiz bir akasya sakızının, özellikle Afrika'da yetişen Senegal tipi akasya sakızının ağacının sakızları inanılmaz bağırsak üzerinde etkiler var ve kendim de kullanarak yeni de keşfediyorum.
Nereden temin edebiliyoruz?
Aktarlardan tabii toz hali, evet, toz hali üretici adresi olacak, kim tarafından nerede üretilmiş olacak, son kullanma tarihi olacak, menşei yazacak.
Aktarlardan, güvendiğimiz. Hı hı.
Yani ürünün takip edilebilirliği olacak.
Hı hı.
Siz ürünle ilgili istenmeyen bir olay yaşadığınızda o ürünün nereden çıktığından, tarladan sonuna kadar size sunulan haline kadar takip edilebilirlik olacak. Bunun için de bilgilere ihtiyacınız var.
Hı hı.
Mesela ne yapabilirler? Bunu kullanabilirler. Neye yarayacak? Bir kere prebiyotik.
Hı.
Ramazan'ın ilk haftasından sonra neredeyse herkes de az su içmek nedeniyle kabızlık görülüyor. Kabızlığı önleyecek. Tamamı neredeyse diyet lifi, enerji neredeyse hiç içermiyor ve gün boyu sizi tok tutuyor. Diyet lifleri suyu üzerine çekiyor ve sindirimi kayganlaştırıyor, kolaylaştırıyor.
Sahurda mı mesela daha çok?
Sahurda bir bardak limonlu su, biraz da mesela trigliserit vesaire yüksekse içine şöyle bir bardak hazırlayalım. Hadi sahur bardağı.
Hadi.
Bir bardağın içine bir çorba kaşığı iyi bir elma sirkesi, gerçek fermentasyon, ılık su, bir tatlı kaşığı akasya gamı, bir tatlı kaşığı da maka kökü tozu.
Nedir?
Maka kökü tozu.
Tamam.
Şimdi özellikle yeni nesil sporcuların da çok yaygın kullandığı, hipofiz bezimiz üzerinde inanılmaz etkilere sahip olan, müthiş enerji veren bir bitki, bir süper gıda Peru'da yetişiyor. Dünyada tamamı orada üretiliyor. Bizim turpa çok benziyor ama inanılmaz derecede enerji veriyor.
Yine aktarlardan temin ediyoruz toz halini.
Aktarlarda bulunuyor. Toz halini karıştırdık ve tam yatmaya yakın içiyoruz.
Hepsini karıştırıyoruz. Hı hı.
Ezana 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika kala içiyoruz ve yatıyoruz. Bu sayede ne yapacağız? Kabızlıkla ilgili problemimiz olmayacak. Bizi tok tutacak.
Süper.
Maka kökünün tozunun vermiş olduğu enerji içinde gün boyu o enerji düşmelerini, o çökmeleri yaşamayacağız.
Hı hı.
Keza sirkenin de trigliserit üzerinde işte karaciğer yağlanması, Ramazan'da pide, börek çok fazla, onun önüne geçmek için de harika bir paket. Bunu kullanabilirler.
İftarda çok bir şey vermeyelim, muhakkak çorba içsinler.
Hı hı.
Ama şu çok önemli, bunu yapsınlar. Çok basit bir ev reçetesi vereceğiz onlara. Herkes her öğünde, her iftarda muhakkak çorba içsin. İçerken de yarım çay kaşığı içine toz zencefil muhakkak koysun. Toz zencefil.
Toz zencefil.
Yarım çay kaşığı. Bu sayede ne yapacaklar? Midelerini ilk giren besinle beraber hazma hazırlayacaklar.
Hı hı. Hı hı.
O istenmeyen gazlar, o burkulmalar, yani aşırı gaz, ağız kokusu, nefes kokusu gibi şeylerin de önüne geçecekler. Sindirimi hızlandırıp çok sağlıklı şekilde mideden besinin bağırsağa sevk edilmesini sağlayacaklar. Bol su zaten olmazsa olmaz.
Toz zencefilli bir çorba diyorsunuz. Bol bir su.
Yeter. Başka hiçbir şey gerek yok.
Sonra en azından araya bir yeşillik belki koyalım.
Salatalarda vesaire onlar hep olacak zaten.
Salatalar. Sonra daha ana yemeklere girelim, değil mi?
En son tabii en son yemek. Çünkü ne bu bir süreç ama şöyle, eğer mesela bir kase çorbanın içine bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı hatta attığımız toz zencefil bize aşağı yukarı o sindirim süresini yarı yarıya azaltıyor. Yani o kadar bizi hızlı geçiş yaptırıyor ki sonrasında salatayla beraber işte protein ağırlıklı esas bizi tok doyuracak ana yemek.
Hı hı.
Ben tatlı taraftar değilim, kendim de tüketmiyorum ama Ramazan'da illa tüketecekseniz bu güllaç da dahil olmak üzere muhakkak tarçın tüketin.
Hı hı.
İyi bir seylan tarçını tüketin üzerinde. O da bütün gün 18 saat, 17 saat aç kalan bünyede ani şeker yükselip düşmelerinin önüne geçecek, regüle edecek bu durumu, kan şekerinizi harika bir alternatif olur diyorum ama tatlıdan da mümkün olduğu kadar uzak durmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz güzel kıymetli bilgiler için bu güzel ayda Ayhan Beyciğim.
Estağfurullah. Estağfurullah, rica ederim.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımızı kapatıyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar beraberiz. Bu kıymetli konuklarımız için de hepsine teker teker teşekkür ediyoruz. Sevgiyle kalın efendim.